Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Sevgili Oğlak Burcu. Senin için haftalık bir bakım yapacağım. 25 ve 31'ini niyeti aldım. Haftanızda neler var diyelim. Hemen şöyle ortamımızı toplayalım. Kartlarımızı toplayalım. Siz de o ara böyle niyetlerinizi gönlünüzden geçirin. Şöyle odaklanın. Fincanınız burada. Çok güzel şekilde kapattım. Çok güzel enerjilerle. Şöyle her şeyi de yerine, yerli yerince koyayım. Ve başlayalım. Evet, hazırız. Şöyle bir bakalım. Size de göstereyim. Şöyle bir bakın. Bakalım ne var. Şimdi burada toprak grubundan bir insanın enerjisi çıkmış. Boğa olabilir, Boğa burcu. Oğlak burcu olabilir. Başak burcu olabilir. Bununla alakalı bu bir kişi. Ya da bu enerjiyi yansıtan, yani toprak grubu değil ama bu enerjiyi yansıtıyor. O zaman işte bu kişiyle arandaki bir sıkıntı var. O sıkıntı giderilecek diye düşündüm. Yani ya da işte biz bu insanla çok iyiydik de düşmanlaştık diyorsan o enerji kırılacak diye düşündüm. Tamamıyla böyle bir durum var. Çok güzel bir destek alacağınız bir hafta. O destekle birlikte bakın şurada bir gemi yolculuğu çıkmış. Tabii deniz aşırı bir yolculuk yapılacak olabilir. İş, eğitim vesaire başka durumlarınız için. Böyle gönülsel, kalpsel bir yolculuk da olabilir. Bir destekle birlikte hareketlenmeniz devam ediyor. Şuradaki kalpten çıkan enerjileri görebiliyor musunuz? Her tarafa dağılmış. Şimdi bu kalp güçlenmiş bir kere. Evet, bazı istenilmeyen durumlar yaşanmış olabilir. Halen devam ediyor olabilir. Özellikle burada geçmişe çok fazla bağlı kalmak var. Bugününü yaşayamıyor olabilirsin. Değişen koşullara ayak uyduramıyor olabilirsin vesaire. Ama burada olay çok farklı. Yani bunlar ufak tefek detaylar gibi. Sanki burada kalp güçlenmiş. Yani bazı sıkıntılar yaşatan insanlar var. Huzur bozucu, düzen bozucu durumlar veya insanlar var olabilir ama kalbin o kadar güçlü çıkmış ki. Sen bazı durumlar için her şeye yetebilecek kıvama gelmişsin. Tek başına bile bir şeyleri başardığını hafta itibariyle göreceksiniz. <clears throat> Ve geçmişte bağlantın olan biriyle, bu eski partner, eski eş, bu gibi durumlar olabilir. Eski iş yerindeki bir kişi, bir dost, bakın bağlantı kurulmuş. Bu insanlar zaten ortak bağlar var. Yani halen evet geçmişte kaldı bu insan ama ortak bir bağdan dolayı bir araya gelme haliniz var. Bunu da söyleyeyim. Tabii geçmişteki bir bağlantınızı konuştuk ama bir sebepten dolayı yine de o bağlantılar koparılamıyor. Yani işte evlenmiş ayrılmışsındır, çocuğun vardır ya da iş yerinde halen kalan bir param vardır, almaya çalışıyorsundur. Belki de çok bambaşka bir şey. <clears throat> Böyle bir Durumunuz çıkmış. Şimdi biraz dağıttığınız, savurduğunuz şeyler var. Yani bu savurganlık olabilir, sağlığınızı ihmal ediyor olabilirsiniz. Bir takım işe yaramayan mı diyeyim artık, bir takım şeyler için para harcıyor olabilirsiniz ama işte bu belki duygusal dünyanızdaki o zenginleşmeyi yakalayamadığınız için maddesel anlamda kendinizi doyuma ulaştırmaya çalışıyor olabilirsiniz. Yani duygusal ihtiyaçlarını maddesel şeylerle doldurmaya çalışıyor olabilirsin diyeyim. Onun için birazcık daha hani sana ne gerekli hayatına? Yani aşk mı, iş mi, başka bir şey mi? Artık o noktada yani gerekli olan ne? O tarafa doğru çabalarsan sonuç alacaksın diye düşündüm. Hemen aşağıda hamile bir bayan çıktı. Aslında bu bolluk bereketi simgeleyen bir görüntü. Yani anaç ruhlu olmadan bahseder. Hani böyle bir durumun veya bir kişinin üzerine böyle şefkatle titremek. Ya da siz bir erkek dinleyicimseniz bir bayandan göreceğiniz bir destekle tekrardan ayağa kalkacak, tekrardan mutlu olacak olabilirsiniz. Bir bayansanız da bir şeyi koruma altına almaya çalışıyorsun. <clears throat> Güvende tutmaya çalışıyorsun. Bu enerji var. Bu enerjilerle aslında haftanız dolup taşmış gibi. Ve bu gerçekten seni hani o güven duymak istediğin bir kişi de olabilir. Ya da işte kendini sağlama almaya çalıştığın, çocuklarını sağlama almaya çalıştığın bir hafta da olabilir. Bunlar etkili şekilde yapılacak yani. Onu güvence altına alıp rahatlayacaksın. Böyle bir yastığın altına sanki böyle bir para biriktiriliyor gibi. Yani bir birikim var. Bu şekilde çıktığı için ben basit bir tabirle yorumluyorum. Böyle bir yastığın altına sürekli bir para biriktiriliyor gibi. İşte o yatırım yani manen de olabilir. Duygusal da olabilir. Ama maddesel olarak çıktı. Demek ki işte o paralar geleceğiniz için belki kurtarıcı olacak. Belki de siz bunu işte yatırım amaçlı bir yerde kullanıp <clears throat> daha olayınızı geliştireceksiniz gibi. Bunu söyleyelim. Yani belki bir alım satım yapılacak olabilir. Bu size hayırlı gelecek olabilir. Yani büyüyen bir durum var diyeyim. Böyle bir durum. Şimdi 7 rakamı var. 7 rakamı parasal üzüntü yaşıyor olabilirsin ama birikimlerin yavaş yavaş başlamış gibi tekrardan. Kayıp, bir terk bilemiyorum. Bunlardan dolayı üzüntü yaşıyor olabilirsiniz. Kalbinizin güçlü olduğunu söyledim. Artık parasal üzüntüler geçiyor diye düşündüm. <clears throat> Kalpte zaten bakın bir akış var. Bir o tarafa bir bu tarafa bir akış var. Bir soru işareti de olabilir kafanızda. Ondan dolayı sanki birazcık sıkıntılar yaşıyor olabilirsin.
Niyetler süzülsün. Tabii ki şöyle bakalım. Dış ortamınız bir kere çok güzel çıktı. 3 rakamları her yerde. Hani ben maddesel konumla ilgili destek bekliyorum ya da iş konusunda bir destek bekliyorum diyorsanız bazı olumsuzluklar ve pürüzler kalkmış olarak çıktı. Bir duraksama varsa o duraksamadan da çıkılacak diye düşündüm. Akış çok güzel. Yani evet, dolu dolu aktı. Özellikle yarım kalan bir işin tamamlanacak diye düşündüm. Şimdi sevgili dostlarım, iyi şans olasılığı bir konuda çok fazla. Yani her şeyin henüz yitirilmemesi diyeyim. Böyle bir durumunuz var. Yani sanki işte evet bazı üzüntüler, bazı sıkıntılar, kayıplar yaşamış olabilirsin ama bu konunu halen değiştirebilirsin. Bu konuda şartlar güncellenecek diyeyim. Yani önünüze istediğiniz fırsatlar da çıkabilir. A, R, E, I, S harfi olan biriyle görüşecek olabilirsin. O görüşmeden sonra da böyle sanki ruhuna ilaç gibi gelecek bir insan bu. O görüşmeden sonra rahatlayacaksın diye düşündüm. Ve kalbi sizin için çarpan biri var. Sizi seven biri var. Bu çocuğunuz olur. Bu gerçekten anne baba olabilir, bilemiyorum. Kalbi dışında çıktı. Ve siz de karşısındasınız. Çok güzel bir enerji var aranızda. Yani belki işte ben babamla anlaşamıyorum da annemle anlaşıyorum. Ya da işte şu çocuğum, tabii ayırt edilmez hiçbir çocuk ama hani şu çocuğumla daha böyle bir kafa dengiyiz gibi sanki diye düşündüğün bir kimseyle yine hafta itibariyle o uyumu yakalayacaksınız da bir şeyler yapacaksınız. Ortak bir projeniz var gibi. Ya da sevdiğiniz bir insan herhangi bir durum için. Biraz önce bir görüntüden bahsettim. Oradaki bir durumu yorumladım. Bakın işte yine aynı bir durumu anlatan bir şey var. Bir kayıp, bir terk, parasal bir üzüntü yaşıyor olabilirsin. Ama bu durum için dedim. <clears throat> Her şeyin henüz yitirilmeme hali var. İyi şans olasılığı çok yüksek dedim. Bunu tekrar hatırlatayım.
Şimdi ben orada size bir görüntü yorumladım, hatırlıyor musunuz? Böyle kalbi dışarıda olan bir kimseden bahsettim. Şefkatli, belki anaç ruhlu bir insan da olabilir. Bakın burada böyle bir kuğu gibi beyaz bir kuğu çıktı. Ağaçta kalbi aşağı doğru sallanmış, görebiliyor musunuz? Cana yakın bir kimse. Hoş sohbetli bir kimse. Hani yani şöyle şöyle insanlar, hani şöyle bir insan var, benim için istesem canını verir dediğiniz biri var hayatınızda. Onun kıymetini bilin eğer böyle bir kişinin, ya bu çocuğun olur, bu bilemiyorum, sizi hiçbir durumda yanıltmayacak bir insan olabilir. Onunla yine ortak çabalarınız devam ediyor. Böyle bir durumunuz var, ortak bir çabanız var diyelim, daha doğru olur. Ve sizi özleyen, seven bir kişinin varlığına işaret eder bu. Melek Tarot'tan da alalım. Evet, şimdi şurada bir mahkeme kartı var. Bu kartı ele alarak konuşmak istiyorum. Hem doğru işler yapacağınız hem doğru kişiyi bulacağınız anlamına geliyor. Ve sevgili dostlarım, burada yenilenme duygusu var. Yani artık onu isteyeceksin, yenilenmek isteyeceksin, tazelenmek isteyeceksin. Aynı zamanda hani yenilenme duygusuyla birlikte kötü bir durum veya utançtan kurtuluşun habercisi olarak geliyor bu kart. Böyle bir durum büyük aşkı bulacağınız anlamını da taşıyor tabii ki. Şöyle baktığımız zaman deneyimleriniz size yol gösterecek olarak çıktı. Yani sanki burada iş yaşamında hani istifa ettiyseniz veya ayrıldıysanız bir takım zorunlu sebepler yüzünden belki maddiyatla alakalı sıkıntılar yaşıyorsanız hani burada onunla birlikte gelebilecek. Yani istifa ettin ya da ayrıldın ya da zorunlu bir kopuş yaşadın bir şeylerden, bir yerlerden. Onunla birlikte gelebilecek bir yükselmeyi anlatıyor. Ya da bir bölüm değiştirerek terfi edeceğinizi gösteren kartlar var. Yani iyi bir pozisyona geçmek, yükselme anlamını taşıyan kartlar var ve ayrıca gerçek aşkla tanışacağınızı da vurgulayan kartlarımız var. Yeni fırsatlar sizinle birlikte olabilir. Yeni fırsat kapılarını açacak gibisiniz.
Bunları iyi değerlendireceksiniz diye düşündüm. 4 rakamıyla birlikte ayrı kopuk kalınan bir kimse ya da iletişimin zayıflama hali varsa o gibi aksak durumları ne yapıyorsunuz? Halletmeye çalışıyorsunuz. Halletme çabanız var. Ama üstesinden geleceğinizi de söyleyen kartlarımız var. Yani belki işte bir takım sıkıntılı ilişkilerin tamirinde yine siz etkili insan olarak görev yapacaksınız. Yani barışma isteğin olacak, konuşma isteğin, belki karşındaki insanları daha ılımlı şekilde karşılamak, daha ılımlı yaklaşmak, daha sakin tavırlı yaklaşmak aradaki o sorunlu kısmı halledecek gibi. Bu var. Bir şeylere zaten yatırım yapmışsın ama karşılık görmek istiyorsun. Bu noktada biraz şüphelerim var gibi. Acaba bu işten karlı çıkacak mıyım? Ya da maddi olarak sıkıntımı geçecek mi? Bunların çabası içerisindesin. Bu çabalar sonuç bulacak diye düşündüm. Evinizle ilgili, işte aile halkı ile ilgili kararlar alınabilir, kendinizle ilgili kararlar alınabilir. Ev gibisi yok şeklinde bir kart geldi. Belki de sadece başını sokacak güzel bir yuva istiyorsun. Tek sorun, problem bu belki. Yani ufak da olsa, küçük de olsa, minik de olsa bir evim olsun, benim olsun diye düşünüyor olabilirsin. Belki hani kira gibi durumlarınız varsa bunlar sizi sıkıntıya da sokuyor olabilir. Ama adil yöneticiler, adil insanlarla karşılaşacağın bir hafta. Ya da sen tamamıyla objektif yaklaşacaksın bazı durumlara. Yani bir şeyleri değerlendirirken taraf tutmayacaksın. Bu hane halkı içerisinde olsa da evlatların arasında ayrım yapmama gibi. Veya işte bir yerde patron vasfındasındır, işveren vasfındasındır. Herhangi bir durum için bunu bu şekilde uygulayacaksın. Seninle olmak için herkesle savaşırım kartı geldi. Şimdi bekleme enerjili kartlarımız var. Bu insan her ne kadar bu ciddiyette davranmaya çalışsa da, olaya sonrasında bu şekilde akış getirmeye çalışsa da bekleme enerjili kart geldi. Yani bir müddet bekliyor gibi. Çünkü aklını karıştıran bir şey var. Düşünsel anlamdaki o durumları eyleme dökemiyor gibi. Tam bu noktada birazcık çözümsüz kalıyor olayınız. Evet, vaatler veriyor olabilir. Yani vaade de geçtim. Evet, gerçekten sözüne güvenilir, akıllı, karakterli bir insan olabilir ama yani bunları yerine getirmede sıkıntılar yaşıyor da olabilir. Çeşitli güçsüz durumlarından dolayı. Yani belki işte maddiyatında sıkıntılar var da sözünü yerine getiremiyor. Evet, evlenme isteği. Evet, doğru kişiyi bulduğunuzla alakalı bir kart. Ama işte Sıkıntılar çevresiyle olabilir. Bir takım sebeplerden dolayı olaya akış kazandıramıyor olabilir ama burada haberci anlamını taşıyan bu kart ayrılıktan sonra, eğer ayrılık işte iletişim bitti, kopuk falan diyorsanız o süreçten sonra tekrar toparlanmayı anlatıyor. Çünkü fikirsel olarak değişecek bu insan. Ya da siz bir şeyine artık karşı çıkmayacaksınız. Tamamlanmamış senfoniniz aşk yönündense, ilişki yönündense evet artık burada bir tamamlanma enerjisi geliyor. Ama ben olumlu yönde bir tamamlanma enerjisi diye düşündüm şu kartla birlikte. Mutlu, keyifli insanlar var. Hane halkı güzel çıktı. Artık besteniz, o tamamlanmamış senfoniniz tamamlanacak inşallah. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.